Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan yepyeni muhteşem kareler geldi. Ee, Esaret dizisinin oyuncularından gelen kamera arkası görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz ki Esaret dizisi izlenme rekorları kırıyor. Herkes her gün Esaret dizisini izliyor ve ekranı kilitleniyor. Biz de sizlerle gelen yepyeni muhteşem fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.